Günaydın.
Günaydın bir tanem.
Biz dün beraber mi kaldık? BERABER Mİ UYUDUK?
Öyle görünüyor.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Şebnem.
Hı.
Uyurken çok güzel görünüyorsun biliyor musun?
<laughs> Yalancı.
Hiç de bile.
Biliyor musun ben artık uykumda konuşma alıştırmalarına başladım. Yani biraz daha çalışırsam benim uykusunda da konuşabileceğim. Sırf sesim çıkmıyor diye beni güzel buluyorsan ama... Nerede ki bu telefon?
Ne bileyim Şebnem.
Of Şebnem, of ya.
Ya manyak mıyız biz ya? Niye yerde yatmışız ki?
Ah, Allah hiçbir fikrim yok.
E ben niye gitmedim eve? Niye burada kaldım? Orada bu telefon ya. Aa! Ne oluyor be? Kainat?
Sizin ne işiniz var burada ya?
Ya onu geçtim mi siz niye yerde yatıyorsunuz? Niye hepimiz yerde yatıyoruz? Ne oluyor ya?
Allah! Allah belim tutulmuş.
Senin mi benim mi ya?
Her yerim ağrıyor aşkım.
Fır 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 fır. Ne konuştunuz? Almiluş'umu uyandıracaksınız.
Almila da mı burada?
Çekil tepemden be! Aa, çekil.
Bebeğim. Şişt, oh. Bu nereden çıktı ya? Bu senin eşarbın değil mi? Sen dün gece.
Pislik yapma. Tepemde ne arıyordunuz düşmanı?
Ne alakası var? Bir tane bunların yanında yapacak değilim yani.
Ay tamam bir susun bir durun. Biz dün niye buraya geldik? Nasıl geldik? Niye yerde yattık? Ne oluyor ya?
Vallahi benim hiçbir fikrim yok.
Benim de.
Bakayım. Benim de yok.
Bana hiç bakmayın. Bende de yok.
Çok güzel.
Al Şebnemciğim.
Ah, Teyzoş.
Kimmiş?
Allah bugün benim teyzoşumun düğünü var. Efendim teyzoşum.
Niye açmıyorsun telefonunu?
Ee, şeyden... E...
Sabahtan beri kaç kere aradım. Sen hala evde misin? Çıkmadın mı?
Şeydeyim ben.
Çocuklara geldik biz, Selimlere, kızlarla uğradık.
Sabahın köründe.
Ha, sabahın köründe dedik ki bir an önce kahvaltı yapalım dedik ki erken güne başlayalım, hazırlıklar çabuk bitsin. Tabii sen de beni hazırlık için aradın. Biz hemen çıkıyoruz, ben geliyorum.
Tamam tamam gelirsin de Müfit'in nerede olduğunu biliyor musun? Yo. Ah tamam, harika, çok iyi. Sabah kalktım yatağı bozulmamış. Besbelli ki gece eve gelmemiş. Telefon da kapalı. Kaçta ayrıldı sizin yanınızdan, bir şey dedi mi?
Müfit abi burada mıymış ki?
Şebnem delirtme beni, ne diyorsun sen?
Buradaymıştır. Burada olabilir kesin yani bir, bir, yani öyleydir sanki.
Ne?
Yani bu buradaydı, buradaydı. Erken çıkmış da olabilir, olmaya da bir ben bunu çocuklara, Selimlere bir söyleyeyim çünkü onlar şu anda burada değiller. Ben kesin bilgi alınca sizi bilgilendireceğim hanımefendi.
O ne demek şimdi? Şebnem bir dakika.
Öptüm seni teyze, bay bay. Allah. Şey, teyze hoşum diyor ki Müfit nerede diyor. Müfit abi burada mıydı ki?
Öyle miymiş?
Ya partide buradaydı o kesin.
O zaman burada bir yerde duruyordur ya, evdedir.
Vazo mu ki koca adam Can ya?
O zaman bakalım odalara falan bakalım.
E hadi.
Hadi. Hadi bakalım burada mıymış?
Hadi hadi.
Müfit abi!
Ee? Yok. Hiçbir yerde yok. Nerede peki bu adam?
Bana mı soruyorsun Almila?
Ha yok. Ben öyle orta yani böyle sesli düşünür gibi.
Yukarıda da yok.
Belki geldi sonra da çıktı gitti.
Ya belki değil, kesin çıktı. Evde değil baksana.
Biz dün gece ne yaptık ya?
Ya bekarlığa veda partisi yaptık işte. Sonra evden çıktık. Onu hayal meyal hatırlıyorum ama gerisi hiç yok. O zaman yapacak bir şey yok. Başa saracağız.
Aha, en sevdiğim Felekten Bir Gece. Ben dublajı izledim.
Daha iyi bir fikrin var mı Özgür? O zaman en son bekarlığa veda partisi yapıyorduk Müfit abiyle. Oradan başlayabiliriz.
Biz de şey değil miydik ya? Teyze hoşuma kına gecesi yapıyorduk. Ben en son onu hatırlıyorum.
Hah.
Yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Sırayı bozma. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir... Kes! Teyzoşum sen niye ağlamıyorsun ya? Sen de arkada rol çalmasın da beni hemen gözlerini doldurmuşsun.
Aman insan dayanamıyor be Şebnem. Ay pek de gençti yavrucak.
Teyzoşum birazcık kassana kendine. Ha? Kas. Bak hepimize uğursuzluk getirteceksin ya.
Ay tamam.
Şey yap şey, üzülüşü şeyler düşün mesela. Yavru pandalar. Annesiz yavru pandaları düşün teyzoş. Sonra küçük yavru bebekleri düşün. İlk yürümeye başladıkları böyle popoların üstüne düşerler, ağlarlar. Şey düşün. Ha, insanın çilesini düşünsene. Bak nasıl doğurdu adam, beraber izlemiştik böyle elleri ayakları kan içinde. Yazık adamcağıza. Bakayım. Ha, oldu oldu. Tamam. Tamam hadi oyun havasına geçebiliriz.
Ama daha tam ağlatmadık gelini ya.
Bu bu kadar ağlıyor. Bu cool cool gelin bu. Bu kadar gözü doluyor yeter. Hadi Aymer'cim sen oradan koy bir yelil yelil.
Ay iyice bir ağlasaydı bari önce ya. Aa tamam, şansınızı zorlamayın artık. Hiç ağlayacak havada falan değilim ben.
Hadi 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 göbek havası. Hadi bakalım kızlar.